Abi hazır olduğunda oyuna başlayabilirsin. Aldı.
Oy! Çok sıcak. Ne oluyor lan? Ya bu ne? Hiçbir şey görmüyorum.
Ben seni hiç görmüyorum.
Oo! Ben şu an hayatı sorguluyorum ya. Ben tam olarak odaklanamıyorum şu an.
Herkese merhaba, ben Orkun. Red Bull Gamerszon YouTube kanalında Play Hard serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birbirinden zorlu koşullarda oyun oynamak mümkün mü düşüncesiyle yola çıktığımız Play Hard serisinin yeni bölüm konuğunu çağırıyoruz. Hazır mısınız? Çok tatlış, çok güzel bir konuğumuz var. Egoist Pati geliyor.
Ne haber abi?
İyi, sana ne haber? Hoş geldin.
Heyecanlıyım. Hoş bulduk.
Heyecanlısın değil mi?
Vallahi çok heyecanlıyım.
Hiçbir fikrin var mı ne olacağıyla ilgili?
Hiçbir fikrim yok. Ama Play Hard varsa ben varım.
Çok güzel.
Ben zoru severim.
İlk bölümü izledin mi en azından?
İzledim.
Tamam.
Mervanlarların hepsini gördüm.
Evet, Mervan'ı Şamaroğlan'a çevirdik.
Gördüm, hepsini gördüm abi.
Ya adamın şey, çekmediği çile kalmadı. Seninki de çok yakın olacak. Mervan'ınki kolaydı, öyle düşün.
Aynısını yapmayacak mıydık?
Hayır abi, ne aynısı?
Abi ben evde bizim ekibin üst sırtına atlayıp böyle çalışıyordum ya.
Abi ortama bak, ortama bak Allah. E, çok yanlış yapmışsın.
<laughs>
Sen dur. Şimdi sana hiçbir şey anlatmayacağım ben.
Ben bunu hazır hissetmiyorum kendimi.
Gel bakalım, gel bakalım. Sürpriz olsun ya. Sürpriz olsun maksadımız. Gel.
Duygusal hissediyorum şu an kendimi.
Tamam. Hadi bak şimdi seni kırk beş derece çeviriyorum. Dümdüz gideceksin. Bir şeye çarparsan seslen bana.
Ha. Challenge'ımız böyle mi başlıyor?
Hadi geçiyoruz. Sayın Pati, ne bekliyorsun?
Efendim?
Ne çıkacak sence kutumuzdan?
Abi çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Hiç, hiç hazır hissetmiyorum kendimi.
Şunu sormak istiyorum. Böyle...
Abi göz göze konuşabilir miyiz ya? Neden açmıyorsun hala bunu?
Tamam abi gel açıyorum. Açıyorum ama göreceksin diye açmadım. Dur o zaman biraz seni şöyle çevireyim. Açıyorum. Açtım.
Hayır ya. Abi yapmayalım. <laughs> Ne olur yapmayalım. Ben de bineyim rodeo. Vallahi öyle şeyler yapalım ya.
<laughs> Ama ben Rodeo'da demiştim abi bak o bölümde de söylüyorum, bu en kolayıydı.
Abi benim yayın odam bile çok önüm açık. Ben böyle kapalı yerde kalamam abi.
Bundan sonrası daha da kötü bu arada. Gittikçe kötüleşiyor bizde. Bizde olaylar böyle. Sen bunun için de oyun oynayacaksın. Ama ne olacak? Neler olacak? Gel ben sana bir içeriği gezelim, biz bir yandan anlatayım. Gel senin kafesine sokayım.
Abi bura bana biraz... Bak ben bir doksanım neredeyse, biliyorsun değil mi?
Bir kapıyı kapatalım mı? Nasıl bir içerisi bir daralma hissediyor musun?
Şimdiden yapmayalım ya.
E bir bakalım. Bak.
Bunu tecrübe etmek istemiyorum.
Aa, bu arada bunu öyle bir yapmışız ki şu an biz içeride kaldık. <laughs> Bak içi açılmıyor. Biz bunu evet içeriye mandal koymamışız. <laughs>
<laughs> Ne olur alın beni.
Şimdi ne var burada? C S G O var.
Ya abi her yerden de vurmayın beni.
En sevdiğin oyun biliyorum.
Klostrofobi artı C S tecrübem yok.
Şimdi sen C S G O oynayacaksın. Deathmatch oynayacaksın. yirmi dakika süren var. yirmi dakikada otuz kill almaya çalışacaksın ama bu şartlarda olsa, çünkü güzel bir oyuncu setup'ımız var burada. Bu şartlarda olsa kolay olurdu.
Bu şartta vururum bu arada.
Abi her iki dakikada bir biz senin hayatını çok zorlaştıracağız. Her iki dakikada bir şey eklenecek sana. Yani hani bu yirmi dakikanın sonunda ne halde olacaksın bilmiyorum.
Kazanamazsam da bu tecrübeyi yaşamış olup mutlu gideceğim değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ ol.
Evet.
Kaybetmeye de bir ödül yok değil mi hiç?
Yok abi, kaybetme ızdırap yaşamış olacaksın güzel bir.
Peki ben şu an boğuluyorum. Normal mi bu?
Evet abi.
Burası iki kişinin oksijen almasına göre tasarlandı mı arkadaşlar?
Ben
Bakın şu an harcıyor olabilir miyim?
Ben seni burada bırakıp çıkıyorum ama çıkamıyorum.
Çıkamıyorsun. Beraber oynayacağız. Kulaklık sende.
<laughs> Bizi çıkarın.
<laughs>
<laughs> Alo. Bende de klostrofobi var. Çıkar mısın? <laughs> Sen kal.
Ben de geleyim.
Yo.
Ben de geleyim.
Yo. Hadi kolay gelsin. Ben üçten geriye sayıyorum. Al son oksijenini al al.
Oh.
Yeter o sana. <laughs> Play Hard'da bizde böyle hocam. Ama şu an beni zar zor duyuyor. Duyuyor musun?
Kim?
Duyuyor mu?
E, gibi.
Gibi. Patiyi kutusunun içine koyduk.
O nasıl cümle ya?
Bunu böyle olduğu gibi kargolayabilir miyiz acaba? Sen böyle gez. Türkiye turu yap şunla.
<laughs>
Abi hazır olduğunda oyuna başlayabilirsin. Oyuna başladığında ilk iki dakika karışmıyoruz sana. Sonra kolay gelsin.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Orkun Işıtmak'ın başıma açtığı şeylerle tövbe.
İlk iki dakika hiçbir şeyine karışmıyoruz.
Vurmayın, vurmayın, bana bırakın. Bak şurada bir iki adam vurmam lazım benim. Ha! Beleş, beleş, beleş. Şu beleşleri erkenden vurayım ki sonra otuz vurmak dert olacak.
Şu an yalnız bir üç dört kilo aldı galiba.
Ya rakiplerin de hızlı oynaması gerekiyor ki adam vurayım. on saniyem mi var? Çok hızlı birilerine vurmam lazım. Bir de başıma ne gelecek hiç bilmiyorum.
Kulaklık. Kulaklığı çıkar. Kulaklık yok.
Oynanmaz. Bu oyun kulaklıksız oynanmaz.
Ses kasamazsın.
Abi C S gibi bir oyunu kulaklıksız oynadığım için özür dilerim arkadaşlar ama şu ana kadar on on iki vurmam lazımdı hesabıma göre.
Şimdi kulaklıksız oynarken güzel ama oturmadan oynarken ne yapacak acaba? Onu çok merak ediyorum. Ben otuz kilo yapabileceğine hiç inanmıyorum.
Ben de
Evet, duyuyor artık zaten beni. Bir sonrakinin ne olduğunu söyleyeyim mi sana?
söyle.
Sandalyesiz oynayacaksın.
Birazdan mouse'u da bırakayım.
O da gelecek.
Ya <laughs> abi vuramıyorum, çıldıracağım, vuramıyorum adamı.
<laughs>
Oynak, oynak herif ya. Ben A W P'ye döneceğim abi, yok.
Yani şu an alabildiğin killeri alman lazım.
Evet, farkındayım.
Birazdan hiçbir şey yapamayacaksın. Sandalyeyi bırak. At onu geri.
Tamam, vuruyorum ha. Bir şey mi? Ben başaracağım bunu.
No scope. No scope A W P. Sniper kullanacak ve zoom yapmak yok.
Aa! Tamam. Abi yapabilirim ya. Ben ne hallerde vurdum bak.
Yapabilemezsin be. Aldı.
Oy!
Aldı. No scope A W P ile kill aldı.
O vurdum. Ah, lan vurma be.
iki üç kill falan aldı bu arada A W P no scope'ta. Sıradaki geliyor. Kasanın üstünde böyle bir göz bandı gibi bir şey göreceksin. Al onu. Tek gözüne tak.
Çok sevgilerimi sunuyorum sana. Dürbün.
Dürbün, dürbün açabilirsin. Ulan alıyor adam, tek gözle kill alıyor adam.
Vurdum.
Nasıl oluyor bu? Tek gözle ayakta ve şu pozisyonda kill alıyor herif.
Bunu da vurdum.
Yerde bir ısıtıcı var. Onun iki düğmesini de aç. En sona getir o ısıtıcıyı.
Burası zaten çok sıcak.
Bence bir dört kilo verirsin beş dakikaya.
Ah çok yoruldum.
Lan yanık kokusu var burada. Abo! Meğer yanan benmişim, yüreğimmiş.
Yeni oyuna geç. Kaç kilin var bu oyunda?
yirmi bir.
yirmi bir mi?
Evet.
dokuz kill alman lazım.
Evet. <laughs> Çok zor.
İçerisi nasıl şu an?
Çok sıcak. <laughs> Aşırı sıcak.
Ver coşkuyu. Coşku geliyor.
Ne oluyor lan? Ya bu ne?
Biraz görüş açısını daraltmamız lazım.
Bacaklarım titriyor Orkun. Oy, hayatımın vuruşunu yapmış olabilirim.
Ver sisi, ver sisi, ver sisi, ver sisi. Nasıl?
Ya, hiçbir şey görmüyorum.
Ben seni hiç görmüyorum.
Tahmin ediyorum sadece. Yapma. Baba yapma. Ne olur yapma. Orkun için no scope. Ah. No be.
Son on saniye bırak. Ellerin ters oynayacaksın.
O nasıl, o nasıl cümle ya?
Sağ elinle klavye, sol elinle mouse'u tutacaksın. Çapraz.
Hangi tuş? Nasıl vuracağım bununla?
Ya şu nasıl bir ortam ya? Rahat mı içerisi?
Vurdum. Adam vurdum.
Adam mı vurdun?
Adam vurdum.
Ne var sende? Pompalı mı var? Hiçbir şey görmüyorum.
Bilmiyorum ki, bütün tuşlara basıp bölümü geçiyorum. Silah bile alamıyorum ki. Oo! Ne yaptım öyle?
Kaç killsin oğlum? Kaç killsin? Şuna bak bir.
dokuz, on, otuz bir oldu.
Ulan adam kazandı.
Kazandım mı?
Burak.
Evet.
Alt tab yap. Ekranı ters çevir oradan. Biz kırk kill demiştik zaten değil mi? otuz diyen olmadı hiç. kırk tane kill alman lazım.
kırk mı tane kill almam lazım?
Evet.
Bak kendimle dönersem her şey düzgün oluyor şu an. Eller de düzeliyor. Kusacağım.
Şu an bak adamın ekranı ters. yüz seksen derece dönük. Elleri ters. Koltuğu yok. Arkada ısıtıcı açık. Gözünde bant var. Bir de sis var içeride ve kutunun içinde.
Ben şu an hayatı sorguluyorum ya. Ben tam olarak odaklanamıyorum şu an.
<laughs> Oğlum nasıl odaklanasın ki şuna?
Arkadaşlar şu an ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Orkun bir daha hiç adam vuramadım. Ah, ah. Aa, çok yakındım.
Son otuz saniyemiz, otuz saniye sonra yirmi dakikamız dolmuş olacak. Ve bakalım otuz kilo aldı zaten biliyoruz da bakalım ben onu kırka ikna edebilecek miyim?
Kendimi Spider-Man gibi hissediyorum şu an.
kırk alırsın bence, ne diyorsun Burak?
Aldım aldım. Şu an aldım.
Aldın mı?
E tabi tabi. yetmiş üç iyi mi? yetmiş üç vurdum. Hayatımda buramın ilk defa terlediğini gördüm. Bu nasıl sıcak ya?
O zaman Burak'ı dışarı alıyoruz. <laughs> Gel.
Ben buradaki yaşantıyı sevdim. Bundan sonra evde de böyle oynayacağım bak. Neredeyse her oyunda challenge yapmayı çok severim. Çok iyi oyuncu olduğumu iddia etmem ama çok keyifle oynarım. Ama böyle bir şey yaşamadım.
O kadar iyiydin ki. Bak ilk oyun yirmi bir kilo aldın, şimdi on iki kilo aldın, otuz üç kilo aldın.
yedi kille mi kaçırdım?
Ulan herif inanmış. Yok oğlum otuz kildi lan, ben kırk diye seni keklemeye çalıştım sonunda.
Başardın mı?
Evet abi sen kazandın ya.
Abi çok da hata yaptım biliyor musun?
Abi inanılmaz oynadın.
Vuracaklarımı da vuramamıştım.
Bak kulaklığını aldık, koltuğunu aldık, gözünü kapattık.
Şuram alev alıyordu bak.
Ayağa kalktın, şöyle oynadın, ekranını döndürdük, ısı verdik, sis verdik.
Şuram alev aldı.
Yani oynanabilecek en zor şekilde Başardın.
Başardığımı hissettim. Bak bir şey değil mi? Hayatımda her challenge'da çok eğlenirim ama bu kadar iyisini hiç yaşamamıştım.
Çok iyiydi ya. Ben ben beklemiyordum ha. Ben bu böyle performans beklemiyordum ya.
Ben de beklemiyorum.
Gerçekten şaşırttın beni.
C S'de ben de beklemiyordum ama çok eğlendim. Sen burada o kadar eğlendin ki ben içerideyken. Yani o kahkahaların kulaklığın içinden bana geliyordu ya.
Bunu ben de yapacağım ya. Öyle bir sıkıntımız var. Benim gözümde büyüdü şimdi oğlum. Ben otuz kill nasıl alacağım orada? <laughs>
O zaman seninle iddiaya girelim. Ben burada otuz üç vurdum. otuz üç de istemiyorum. yirmi vurursan ben yemek ısmarlarım. Vuramazsan sen ısmarlarsın.
Lan beni normal otursam ben yirmi kill alamayabilirim orada. <laughs> Hiçbir şey yapmasa alamayabilirim yani.
Çok güzel deneyimdi ama ya. Gerçekten inanılmaz eğlendim.
Abi bizden mükemmel bir Red Bull tecrübesi kazandın. Ne olduğunu söylemiyorum.
Bilmeyeceğim mi?
Göreceksin. Abi bir gün seni gelecekler evinden alacaklar, gözlerini bağlayacaklar, uçağa bindirecekler, bilmem nereye götürecekler.
Yine panik odası. <laughs> Ödülüm oymuş.
<laughs> Aynen gel. Bu sefer Brezilya'daki panik odasına gidiyorsun. Evet, Play Hard serimizin ikinci bölümünün de Egoist Patisiyle burada sonlanıyoruz.
Kutumdan çıktım.
Kutundan çıktı, kutuna girdi, kutusundan çıktı. <laughs>
Bağlı kalsam ya geri dönüp orada yaşamaya çalışsam çok güzel olur.
Abi bundan sonraki bölümde farklı bir konuğumuzla, farklı bir challenge'ımızla, challenge ortamımızda olacağız.
Çok heyecanla bekliyorum. Vallahi inşallah benimkilerden daha zordur. Ben çektim, onlar da çeksin.
Daha zor. Daha zor. Mervan da aynı şeyi söyledi. Seninki bence Mervan'ınkinden daha zor.
Mervan yüzünden oldu. Benim, benim başıma bu geldi ya.
Bundan sonrakinde daha da zor şeyler olacak. Evet, Red Bull Gamerszon YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Play Hard'ın yeni bölümleri gelmeye devam edecek. Teşekkür ediyoruz Patican.
Ben teşekkür ederim. Vallahi çok eğlendim.
Hadi iyi bakın kendinize. Görüşürüz. See you'lar. Biz de gidelim bari.
Hadi gidelim artık.
Hadi görüşürüz.